Sanat Sokağı'nı bilenler bilir. Burası hakikaten çok güzel ürünlerin olduğu ama kafelerin de olduğu yerlerden bir tanesi. Şimdi Antre Urla'dayız ve günün yorgunluğunu atmaya çalışan hanımefendiyle beraberiz. Önce sizi tanıyalım.
Merhabalar, Aydan Beyazgül. 7 senedir bu sokakta faaliyette bulunuyoruz. 7 sene önce tabii burası çok daha bakir bir yerdi. Yavaş yavaş gelişiyor. Antre olarak biz senelerdir müşterilerimize antika, takı ve kıyafet konusunda hizmet veriyoruz.
Hani insanlar biraz daha burada kıyafetler sıfır olduğu için mi diye soracağım ama sıfır.
Sıfır, evet. Bunlar şu anda kış sezonu kıyafetlerimiz. Eski olan tek şey antikalarımız.
Peki hani sezondan muhtemelen çok daha yoğun oluyor burası. Bir de siz şey dediniz, yani son 7 sene önce burası daha sakindi.
Tabii.
Neden artık daha popüler hale geldi? Yani insanlar bu tarz daha otantik yerler arıyor, ondan dolayı mı? Yoksa hakikaten burası bir ihtiyaçtı ve burası ona göre dizayn edildi. Bundan dolayı mı?
Şimdi burası biraz farklı bir konsepte. Burada her ürün tek tek seçiliyor, farklı firmalardan seçiliyor. Yani bir mağaza böyle 5 firmanın malıyla dolmuş durumda değil. Belki 150 tane firmayla çalışıyorum. Onun için de özel buluyor müşterilerimiz. Bu kadar emek sarf edince de ortaya biraz farklı bir şey çıkıyor.
Peki bu farklılığın illaki bir ederi var. Bu eder orta halli mi, biraz daha ortanın üstü mü, yoksa bayağı üst mü?
Hiç bayağı üstü değil. Dediğim gibi çok emek sarf ediyorum ama mümkün olan en az karlarla satmaya çalışıyorum. Çünkü Urla henüz bir Alaçatı değil. O fiyatlar burada olamıyor. Ama bizim Instagram sitemizde var Antre Urla olarak. Çok da başarılı bir site. Instagram'dan da insanlar dokunmadan, ellemeden aldıkları için orada da fiyatları çok makul tutmaya çalışıyorum.
Burada siz dediniz ki evet Urla Alaçatı değil, işte Urla Çeşme değil ama ilçenin geneline baktığımız zaman fiyatlar diğer yerlere göre biraz daha yüksekti. Hatta bir ivme yakalamış durumda. Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Ben onu anlamış değilim. Yani Urla'da genelde fiyatlar çok arttı. Zannediyorum ben de İstanbulluyum. İstanbulluların 7 sene 8 sene önce burayı çok ucuz bulmasıyla başladı bu iş. Ama artık ucuz bulmuyorlar. Hatta ve hatta göç de bence duracak. Çünkü buranın fiyatları İstanbul'u geçti. Ürün bazında değil ama en azından gayrimenkul ve yiyecek içecek bazında. Dolayısıyla göç bu fiyatlarla duracak ve hani Urla kalkınmasını ne yönde yapacak bundan sonra bu fiyatlarla bilemiyorum.
Hani konforsuz bir evin 2000 liradan başladığı kira ama satlık noktasında villaların 20 milyonları, 25 milyonları bulduğu bir yerde hakikaten İstanbul Geride kalacaktır.
Ucuz kaldı. Kaldı. Ben şu anda ev arayışındayım ve ki buradan almayı düşünemiyorum çünkü mümkün değil bu fiyatlar.
Siz burada yaşamınızı idame ettiriyorsunuz. Burada özellikle yerel yönetim noktasında sorayım. Yeterince hizmet aldığınızı düşünüyor musunuz? Ya da eksikler neler? Ne yapılarak daha düzenli hale gelebilir Urla?
Şimdi ben bayağı iyi bir gözlemciyim. Dolayısıyla bir sürü de fikrim vardı. Ancak bunların çoğu baltalandı. Dolayısıyla ben de yoruldum bu fikirlerimi ifade etmekten. Urla'ya bir karakter kazandırmak gerekiyor. Evet, Urla, Urla, Urla da neyle Urla? Şaraplarını ön plana çıkarmak gerekiyor. Buradaki gastronomiyi yavaş yavaş ön plana çıkıyor. O güzel birkaç iyi örnek var. Onun haricinde Enginar Festivali güzeldi fakat pandemiden dolayı maalesef yapılamıyor. Benim çok iyi bir fikrim vardı. Bu beğenildi ama hayata geçemedi gene pandemiden dolayı. Yılbaşlarına yakın bu Noel pazarı denen olayı ben burada yapmak istedim. Çünkü burada çok yabancı var. Alman okulu var, işte Fransızlar var, gayrimüslimler var, İzmir'de Levantenler var. Dolayısıyla mesela İstanbul Hilton'da bir yeni yıl pazarı yapılır, çok da meşhurdur. Aynı şeyi bu sokakta açık ortamda yapmayı çok istedim. Herkes işte her ülke kendi işte yiyeceğini, içeceğini, hediyesini getirsin, ikinci el pazar oluşsun, böyle şık bir Noel pazarı oluşsun istedim. Mesela bu yapılsa ve gelenekselleşse çok güzel olur. Hizmet alıyor muyuz? Hizmet çok minimumda alıyoruz. Mesela Urla'nın şöyle güzel, gerçekten orta seviyenin belki de biraz üstüne hitap edecek bir plajı yok maalesef. Sinemamız oldu ama güzel bir havuzu yok, kapalı havuzu yok. Spor salonu çok az. Yani güzel bir kafesi, böyle kışın oturulabilecek büyük bir kafesi çok az. Daha çok az şey var. Yani bu çoklaşsın demiyorum ama en azından birer tane çok kaliteli olsun isteriz. Onun haricinde temizlik, bakım ve mimari açıdan da çok korunsun isteriz. Ama bunların hiçbirisini maalesef göremiyoruz.
Bunlar bir şekilde çözülmeli diyorsunuz zaten. O da zaten hani yetkililer buradan siz de duyuyor, biz de duyuyor, mutlaka olmalı. Şimdi ben tekrar şey gelelim. Şimdi sezon başladığı zaman buranın nüfusu ciddi anlamda artıyor.
Evet.
Bu noktada altyapı ile ilgili size sıkıntı geliyor mu? Duyuyor musunuz? Gözlemliyor musunuz? Hani gözlemimi iyi dediğiniz için soruyorum.
Altyapıyla ilgili çok sıkıntı var zaten. En azından burada çoğu yerde, Kekliktepe'de, Torasan'da, İçmeler'de kanalizasyon altyapısı yok. Yani insanlar logar çağırıyor ve çektiriyorlar. Bu olacak iş değil. Bu öyle olduğu için bir kere sinek ve sivrisinek önlemi hiç alınmıyor. Yani burada sivrisinekten bazı zaman duramazsınız ve çok ciddi ısırırlar.
Temizlik açısından ben temizliğin de hiç doğru düzgün yapıldığını düşünmüyorum. Ayrıca da çok fazla sokak hayvanı var.
Evet.
Bunların da bir şekilde toplanıp evet bir yerde toplanması gerekiyor.
Rehabilite edilemiyor değil mi?
Yani bunlar henüz çok ilkel bence.
Bir de şunu söylediniz, o dikkatimi çekti. Yani burada da benim gözlemim o. Evet, burada çok güzel sahiller var. Ama o sahillerde çok fazla tesis yok herhalde. İnsanların çok rahatlıkla hareket edebileceği.
Yok, hiç yok.
Şimdi o zaman nasıl buradaki turizm gelişecek? Yani turizm gelişmiyorsa yine gelecek rakamlar niye bu kadar yükseliyor? Yani güzel bir ev, evet denizi göreyim ama karşılığı yoksa, ederi yoksa tezat değil mi?
Şöyle yani birkaç gazeteci, birkaç tanınmış kişi Urla'yla ilgili epey bir yazı yazdıktan sonra bu bir balona dönüştü. Yani bence öyle bir balona dönüştü.
İyi bir PR yapıldı aslında ama
İyi bir PR yapıldı ama arkası desteklenmiyor. Tam bu seviyelere gelmişken Urla, çok da güzel gelişebilecekken maalesef bu dediğim unsurlar ve daha pek çoğu desteklenip herhangi bir proje olmadığı için olduğu yerde durdu ve insanlar da anlıyor artık. Ha, Urla'da da evet güzel şeyler var. Hava temiz, küçük, rahat. Benim açımdan öyle en azından. Ama onun haricinde daha çok eksiğimiz var maalesef.